Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Yayına başlamadan önce küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Bu evet biraz şahsi, pek şahsi şeyler söylemiyorum burada ama e, hem benim için önemli hem de sizin güveninizin zedelenmemesi açısından önemli. Son günlerde bazı kişiler e, bilerek ya da bilmeyerek ya da lafın nereye gideceğini çok farkında olmadan e, benim bu yayınlarda yaptığım e, ya da yaptığım bazı yorumları böyle cımbızla laflar çekip onları birleştirerek e, Telegram kanalında, başka yerlerde e, yayınlıyorlar ve işte hadi bakalım yorum yapın bunun üzerine diyorlar. Bilin ki bunlar benim bilgim, ilgim, inisiyatifim dışında yapılıyor. Bunlardan rahatsızım. Lütfen böyle şeylere itibar etmeyin. Ee, yani orada hani belki de işte tık almak amacıyla falan bu tür şeyler yapılıyor ama beni rahatsız ediyor. Bunu da hepinizin bilmesini, herkesin bilmesini isterim. Ee, benim yayınlarda söylediklerimi lütfen esas alın ya da Yetkin Report'un küçük hani bu short dedikleri e, bantları var. YouTube yayınlarından alıyoruz onları zaten. Onlar dışında lütfen Murat Yetkin de şöyle demiş diye itibar etmeyin. Benim ne söylediğim ortada. Bu kadar yıldır e, hani söylediklerimde hani hata varsa geri de dönerim, ayrı bir şey ya da özür dilerim ama böyle bir şey yok. Ne dediğim ortada. Lütfen dediklerimi esas alırsanız memnun olurum. Şimdi gelelim e, dünyanın ilgisinin toplandığı konuya. Ha bu arada dünkü yaptığımız bir yayın vardı. Dünkü yayında Sinan Ateş cinayetiyle ilgili olarak bir polis komiserinin katillere istihbarat sağladığı için gözaltına alındığı, zanlıyla gözaltına alındığını duyurmuştum size. O kişi tutuklandı. İsmini hala açıklamıyorlar ama o kişi tutuklandı. Demek ki daha ciddiye giden bir soruşturma olduğunu varsayabiliriz. Polislerin katillere istihbarat sağladığı, cinayet için istihbarat sağladığı, polisler demeyelim bir polis ama bu iş ne kadar işte çeteler, siyaset vesaire iç içe geçmiş acı bir örneği oluyor. Ondan sonra konumuza dönüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden on dokuz Ekim akşamı Türkiye saatiyle geceye geliyor. Bir konuşma yaptı. Millete sesleniş konuşması yaptı. Amerikan milletine tabii ama bütün dünya izledi. on yedi küsur dakikalık bir konuşmaydı. Bana kalırsa gayet riskli bir konuşmaydı. Gayet de kışkırtıcı bir konuşmaydı.
Burada yüz milyar dolar ek bütçe Kongre'den talep edeceğini e, beyan etti. Kim için? İsrail ve Ukrayna'ya silah yardımı için, silah satışı için. Yardım lafı silahta biraz şey kaçıyor, doğru, haklısınız. Ee, ve e, orada tuhaf e, ifadeler de kullandı. Ee, örneğin dedi ki biz e, İsrail'i e, hiç olmadığı kadar güçlü olduğunu göstereceğiz dedi. Ve bir daha kimse İsrail'e dokunamayacak dedi. Hani bu tür şeyler. Ee, peki Amerikan başkanı bu konuşmayı niye yaptı? Hani şimdi görünüş, yani şöyle diyebilirsiniz, işte Siyonist rejimin arkasında. Tamam, zaten Amerikan başkanı İsrail'i ziyaret ettiğinde ne dedi? Siyonist olmak için dedi, Yahudi olmak bile gerekmez dedi. Ben Siyonistim dedi. Yani bu tür şeyler var. Bu tür e, zaten e, sözleri var ayrı. E, ama bunu söylerken yani Biden diyor ki <clears throat> işte Hamas gibi teröristler diyor İsrail'e saldıran, işte e, Vladimir Putin gibi diyor tiranlar diyor Ukrayna'ya saldıran, bunlara dur diyeceğim diyor, bu yüz milyar dolar ek bütçeyi bana verirseniz diyor. Şimdi bu parayı da İsrail için en azından hiç olmadığı kadar güçlü görünmek, e, görünmesi için harcamak istediğini söylüyor. Bunu söylerken dünyadaki hemen hemen bütün Müslümanların ama onların yanı sıra dünyanın her yerindeki ilerici, özgürlükçü insanların tepkisini çekmeyi göze aldığını ve bunu açıkça umursamadığını gösteriyor. Yani burada sadece e, özel olarak sadece Müslümanların tepkisinden söz etmediğime dikkatinizi çekerim. Mesela İspanya Savunma Bakanı çıkıyor, diyor ki bu kabul edilemez, böyle bir şey olmaz diyor. İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da insanlar sokaklara dökülüyor. Başka her konuda serbestçe fikirlerini beyan ederken iş İsrail protestosuna, Filistinlilerin haklarını savunmaya gelince vay işte Hamas'sın, teröristsin, şusun busun, hadi bakalım polis üstlerine geliyor. Şimdi bunu umursamıyor. Umurunda olan tek şey Biden'ın ne bence biliyor musunuz? Tek şey hem Amerika'daki büyük sanayi devlerini, askeri sanayi devlerini. Yani buna şimdi birazdan geleceğim. Askeri sanayi, askeri endüstriyel kompleks diye bir kavram var. Onun ne olduğuna da geleceğim şimdi. Ve İsrail yanlısı sermaye, sermaye gruplarının desteğini alarak iki bin yirmi dört Kasım ayındaki seçimi kazanmak. Başka bir, yani birinci motivasyonu bu. <clears throat> Yani ben böyle ideolojik olarak kendisini çok İsrail yanlısı, çok Yunan yanlısı aynı zamanda göstermesine karşın, Yunan meselesine de geleceğim. Ee, karşın e, aslında tek derdi şu seçimi kazanmak. Bir kere daha kazanmak.
Peki burada hani dedim ya Yunan meselesine de geleceğim diye. Şimdi camileri, hastaneleri İsrail'in bombaladığı yeni bir şey değil. Yani burada şeyi Allah aşkına o bombalamamış, İslami Cihat bombalamış filan. Ya bakın İsrail Enformasyon Bakanlığı, İsrail Enformasyon Bakanlığı bir video yayınladı önce. İşte bakın nasıl İslami Cihat bombalıyor, Gazze'den geliyor roketler filan diye. Ne oldu biliyor musunuz? Bir süre sonra sildi onu. Sildi çünkü işin tam tersi olduğu ortaya çıktı. Onların yani Gazze'den değil Gazze'ye atılan e, roketlerin izleri olduğu ortaya çıktı. Bu konuda bu dezenformasyonla mücadele e, bir birimi var. İletişim Başkanlığı'nın, onun da bir yayını e, oldu bunu takiben ama hakikaten İsrail Savunma Bakanlığı apar topar kaldırdı o videoyu çünkü tam tersini kanıtlıyordu. Her neyse e, bu şeyde e, yani e, işte videolar, camiler, hastaneler, okullar vuruluyor Gazze'de ama bu defa bir e, kilise de vuruldu. Zaten o vurulan hastane yani El Ahli Arap Baptist Hastanesi. E, daha önceki yayında e, söylemiştim size. Bu ta bin sekiz yüz seksen ikide Abdülhamit döneminde verilen özel izinle İngiliz misyonerleri tarafından kurulmuş bir hastane ve halen de bugün de Kudüs'teki Episkopal Kilisesi'nin idaresi altında. Yani bunu da mesela Amerikan basını, özellikle Amerikan basını dikkatlerden kaçırıyor. Yani onun o hastanenin kilise tarafından işletilen, idaresi kiliseye ait bir hastane olduğunu da dikkatlerden kaçırıyor. Onun yerine haberlerde bazı yayın organlarının, özellikle İsrail yanlısı, özellikle İsrail yanlısı yayın organlarında işte Hamas'ın egemen olduğu bölgedeki hastane, sanki hastanede Hamas'a aitmiş filan gibi, sanki Hamas'a ait olsa vurmak mübahmış gibi. Yani böyle kelime oyunlarıyla hani zihin e, bulandırma işleri bunlar. Psikolojik propaganda. Bu işler onlar. E, bu defa bir kilise vuruldu. Kilise e, Grek Ortodoks Kilisesi, Aziz Porfirius Kilisesi. E, ve e, bildirildiğine göre zaten e, saldırılardan kaçan siviller, sivil Hristiyan halkı Gazze'de yaşayan o kilisede saklanıyormuş. Ama İsrail Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklama, efendim oranın yanında bir şey vardı, e, işte bir e, Hamas'ın kullandığı bir karargah ev vardı. Biz onu vurduk, kilisenin de duvarı zarar görmüştür. Duvarı zarar gördü dedikleri kilisede en az on sekiz kişinin e, öldürüldüğü bildiriyor. Çoğu da kadın çocuk. Şimdi böyle gelişmeler yaşanıyor. Peki Dün şimdi e, İsrail diplomatları çekti. Size bir şeyi anlatacağım. Kendi gözlemimi anlatacağım. Bu İsrail diplomatları çekmeden e, biraz önce ben e, kendi arabamla e, şeyden geçtim. İşte e, bilen bilir. E, hani Atatürk Bulvarı'nda e, İsrail e, Büyükelçilik konutunun önünden geçtim. Ya ben böyle bir güvenlik önlemi görmedim. Hakikaten. Dört otobüs dolusu, sayabildiğim kadarıyla dört otobüs dolusu polis, çelik barikatlar, en az iki zırhlı araç saydım, polis zırhlı aracı orayı koruyordu. Büyükelçilikteki durum da çok farklı değildi. Oradaki bir iş yerinde çalışan arkadaşım dedi ki yani neredeyse mahsur kaldık burada, kendi iş yerimizden çıkamıyoruz. O durumda idi. Zaten bütün diplomatları geri çekti. Ee, sadece Türkiye'den değil, Fas, Ürdün ve hani bu Abraham anlaşmaları var ya, Abraham anlaşmaları, Amerika'nın hani e, teşvikiyle İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn ve daha sonra işte diğer Suudi Arabistan'ın falan da buraya katılması için e, görüşmeler vardı ki bu iş oldu. Suudi Arabistan rafa kaldırdı. İşte Bahreyn, o Bahreyn, o Bahreyn'deki büyükelçilerin de ya da bütün diplomatlarını da İsrail çekti. Şimdi dün aynı zamanda da bu milli yas e, devreye girdi. Şimdi e, milli yasın ilan edilmesi gayet yerinde bir karar. Benim dün söylediğim, şimdi de tekrar edeceğim, çok dikkatle konuşuyorum ki buradan cımbızlayıp çekiyorlar. Milli yas ilan etmek yerinde oldu. Bu sadece e, Filistinli masumların değil, bütün masum insanların e, yasını tutmak için ilan edilseydi daha yerinde olurdu. Yani kötü oldu de, diye bir şey yok. Çok isabetliydi, daha isabetli olurdu bütün masumların, e, masumlar için. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan da ilk verdiği tepkide ayrım gözetmedi. Bütün masumlar, yani hem Filistinli hem İsrailli masum sivil halkın öldürülmesine, e, öldürülmesine taziye mesajı yayınladı. Kast, kasıt buydu. Ama e, Avrupa Birliği temsilcileri, Ankara'daki Avrupa Birliği büyükelçilikleri, temsilcilikleri bayraklarını yarıya indirmediler bu yüzden. Bu da kutuplaşmanın boyutlarını gösteriyor. Kutuplaşmanın boyutlarını gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri indirdi ona karşın. Yarıya indirdi bayrakları bütün masumlar için mesajıyla e, beraber. Beraber. Şimdi gelelim bu hani dedik ya, o yüz milyar dolar nereye gidecek? O yüz milyar doların bakın bir doları dahi İsrail ya da Ukrayna hükümet kasalarına girmeden doğrudan Amerikan silah tekellerinin kasalarına girecek. Yani söylediği de bu. Biden ne diyor? Biden diyor ki bu çok akıllı bir yatırım olacak bizim için diyor. Depolar diyor Amerikan silahlarıyla dolup taşacak diyor.
Konuşmasında söylüyor bunu. Yani bu, bu çok yabancı değil bize. Yani bu bize çok yabancı değil. Daha şurada bir Eylül'de evet bir Amerikalı senatör Kiev'i ziyaret etti, Ukrayna'yı ve orada e, dedi ki ya biz çok az para, Amerikan savunma bütçesinin yüzde üçüyle Rusya'yı dize getirdik. Bir tane de Amerikalı askerin burnu kanamadı. Öyle ya, on binlerce Ukraynalı ölsün. Ne olacak ki? Yani bu gerçekten son derece acımasız bir şey. Bu ne gösteriyor e, biliyor musunuz? Bu e, şunu gösteriyor. Biden'ın Netanyahu yönetimine verdiği açık destek sadece daha fazla Filistinli İsra Filistinli sivilin öldürülmesine yol açmakla kalmıyor. Aynı zamanda Hamas'ın öldürdüğü İsrailli sivillerin de Müslüman dünyada adının anılmamasına yol açıyor. Yani ondan sonra kim suçlanıyor bundan? Gelsin bakalım işte Müslüman e, dünya, bilmem e, sivil öldürülen Filistinli sivillerin adı anılmasın filan. Ya buraya doğru gidiyor iş. Yani e, hakikaten e, son derece e, eşitsiz bir durum var. Ama bütün bunlar bana neyi gösteriyor biliyor musunuz? Biden yönetimi zamanında bir başka Amerikan başkanının Amerikan demokrasisine tehlike görerek uyardığı bir askeri endüstriyel kompleks var ve Biden artık bunun rehinesi durumunda. Askeri e, endüstriyel kompleks yönlendiriyor Biden'ı. Ne demek istiyorum açayım. O bir başka Amerikan başkanı kim biliyor musunuz? Dwight Eisenhower. on yedi Ocak bin dokuz yüz altmış birde Kennedy'ye seçimi kaybediyor. Kaybettikten sonra şöyle bir veda konuşması yapıyor. Şöyle diyor: barışın korunması için hayati bir unsur da askeri kurumlarımızdır. Ancak artık ulusal savunma için acil durum doğaçlamalarını göze alamayız. Devasa boyutlarda kalıcı bir silahlanma endüstrisi yaratmak zorunda kaldık. Muazzam bir askeri kurum ile büyük bir silah endüstrisinin bu şekilde bir araya gelmesi Amerikan deneyimi açısından yeni bir durumdur. Yine de bunun vahim sonuçlarını kavramakta başarısız olmamalıyız. Hükümet kurumlarında askeri endüstriyel kompleksin istensin ya da istenmesin yersiz nüfuz kazanmasına karşı korunmalıyız. Yanlış konumlandırılmış gücün feci bir şekilde yükselme potansiyeli mevcuttur ve devam edecektir diyor bin dokuz yüz altmış birde. Bunu diyen kişi sadece Amerikan başkanı değil, Amerikan başkanı seçilmeden önce İkinci Dünya Savaşı'nı kazanan müttefik ordularının muzaffer komutanı, asker. Diyor ki bu askeri sanayi kompleksi öyle gelişti ki artık demokrasiyi tehdit ediyor. Buna paçayı kaptırmayalım diyor. Bence paça kaptırılmış durumda. Obama yönetiminden itibaren, Obama yönetiminin başkan yardımcısının da Joe Biden olduğunu da ben unutmuyorum. Siz e, de unutmuyorsunuzdur eminim. Şimdi bu Donald, Donald Trump'ın bir önceki başkanın, Amerikan başkanının tabii pek çok münasebetsizliği vardı. Ben hani başkası unutsa da e, Cumhur Türkiye Cumhurbaşkanı'na yazdığı işte aptallık etme, bilmem e, Adam ol filan türü şeyleri unutmuyoruz. Ekonomimizin bu duruma gelmesinin bir nedeni de odur. Ama bütün bunlar bir yana askeri endüstriyel komplekse çok ciddi bir tehdit oluşturuyordu Trump. Çünkü Irak'tan çekilelim dedi, çekildi. Afganistan'dan çekiliyoruz dedi, çekildi. Suriye'den çekilelim dedi, orada seçimi kaybetti. Suriye'den çekilmedi askerler. Daha da e, artmazsa e, bir şey bilmiyorum. Yani e, böyle bir şey var. Bir de bunların üstüne Avrupalı NATO müttefiklerine sert çıktı. Siz dedi hadi bakalım biraz da pamuk eller cebe, biraz daha harcayın bakalım dedi. E, Avrupalılar ayaklandı. Ya ne güzel işte siz varsınız falan diye. Daha yakınlarda Ukrayna'ya yirmi dört milyar dolar kongre bütçesi ayrılması isteniyordu ve kongrede büyük tartışmalar çıktı. Ya biz niye durmadan şey yapıyoruz, silah veriyoruz bunlara diye. Halbuki Biden için askeri sanayi kompleksi e, sürekli canlı tutmak önem taşıyor. Peki nasıl geçecek bu konuşması ile e, Biden tarihe? Görüşlerinizi yazabilirsiniz siz de alta yorumlara yazabilirsiniz. Yani acaba şey mi? Mesela <clears throat> iki binlerde en e, yüksek seviyesine ulaştı Amerikan siyasi gücü. Askeri ve mali güç açısından hala dünyanın bir numarası ama o zamanlardaki siyasi gücü, yani her şeyi yönlendirme gücü artık yok. Artık Çin diye bir unsur var. Rusya ile işbirliği yapan bir şey var. Sonra hani orta büyüklükteki ülkeler, Türkiye bunlara dahil edilir. Eskisi gibi değil. Yani askeri açıdan, siyasi açıdan daha etkin. Yani e, burada bir şeyi de hatırlatalım, daha birkaç gün önce hani bölgede adeta Amerika'nın Truva atı sayılan Ürdün Kralı Abdullah şeye dedi ki e, gelme abi dedi Biden'a. Çünkü hastane bombalanmıştı o gün. Gelme dedi. Bu olacak bir iş değildi. Yani bunun şeyini kavrayamayız. Bizde hala bir takım şeyler, hani hakikaten dünyadan habersiz insanlar, ah bak Antony Blinken bize gelmedi ya filan. Ya iyi ki gelmedi, suça ortak olacaktık Allah aşkına. Yani bırakalım artık bu işleri. Bırakalım artık bu işleri. Şimdi son olarak Rusya nasıl te- tepki verdi? Yani Rusya'nın tepkisine gelmeden önce bir dakika bir yudum su içeceğim. <coughs> Pardon. Rusya'nın tepkisine gelmeden önce şunu bir kere daha vurgulamak istiyorum. Biden'ın o istediği yüz milyar dolar alacağı şüpheli. Bütün yani o Batı kamuoyunun vicdanına işte İsrail, Ukrayna saldırı altında falan oynamasına rağmen alacağı şüpheli ama alsa bile onun bir kuruşu bile Ukrayna'ya, İsrail'e gitmeyecek. Amerikan silah tekellerine gidecek. Çünkü seçimi kazanmasının garantisi olarak görüyor. Ben onları e, hoş tutarsam, işte İsrail yanlısı sermaye gruplarını hoş tutarsam onlar da bana seçim kazandırır diye, bakalım öyle olacak mı? Gelelim Rusya nasıl gördü bunu? TASS ajansı, resmi TASS ajansı Ee, hangi sözünü aldı biliyor musunuz? Cımbızladı Biden'ın. Ee, Rusya bir NATO ülkesine saldırmadıkça biz Rusya ile savaşmayacağız sözünü aldı. Bu bize yeter dedi. Ee, evet, Dimitri Peskov sözcüsü e, işte Putin'in tiran olarak nitelemesine falan karşı çıktı. Ama Rusya diyor ki farkındayız zaten, biz de e, senin bizimle savaşmayacağımızı biliyoruz. Senin yerine savaşanlar, senin yerine ölmeye hazır olanlar var diyor. Biden'ın konuşmasıyla dünya daha güvenli bir yer olmadı arkadaşlar. Olmadı. Ee, önümüzde daha e, vahim gelişmeler yoktur ümit ederim ama e, bu konudaki ümidimin de çok yüksek olmadığını sizle paylaşmak zorundayım. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.